Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Deniz'le birlikte evler yapacağız. Güzel bir site oluşturacağız. O yapboz parçalarıyla güzelce bahçemizi oluşturacağız. Değil mi anneciğim?
Hı?
Sonra arabalarımızı içerisine yerleştireceğiz. Dök bakalım onu. Wow, çok güzel. Bitti bence. Var mı içinde?
Yok ama.
Kalmadı mı? Onu masanın üzerine koyabilirsin. Hadi bakalım.
Aa!
Hı hı. Ya da bir kenara koyabilirsin. Evet. Ev, evlerimizin kutusunu da şuraya boşaltalım arkadaşlar. Evet. Bunu da bu tarafa koyuyorum. Gel bakalım. Otur şimdi yanıma. Evet arkadaşlar, şimdi Deniz bir alan oluşturuyor.
Baba.
Bah- Önce bahçeden başladın.
Ayağını isteyeceğim. Ben neden?
Evet, bahçeden başladın ama olsun. Fark etmez değil mi anneciğim? Aferin. Oyuma.
Yoğurdattım.
Sen yeşil duvar mı yapıyorsun?
İşi
Evet, yeşil duvar yapıyorsun. Al bakalım.
Benim.
Evet arkadaşlar, biz bu şekilde sitemizi oluşturduk.
Ama hayır.
Tamam, o arabalarından yerleştireceğiz sitemizin içerisine, tamam mı?
Gittim.
Ama getir anneciğim sen. Önce evlerimizi yapacağız. Bir tane de küçük bir ev yaptık arkadaşlar.
Ay.
Hemen gösterelim size. Mesela küçük araba al anneciğim. Bu şekilde ve üzerine bir kat daha geçiyoruz. Tamam anneciğim, alabilirsin. Sonra da çatısını koyuyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama tekerle biraz zor yapıyoruz. Deniz, yardıma gel anneciğim. Sen araba mı getiriyorsun?
Aldım.
Sitemizin içerisine mi koyacaksın? Ama küçük arabaların var değil senin hani. O arabalardan getirir misin anneciğim?
Hı. Yerde.
Ee, oyuncak dolabında. Hadi bakalım. Evet, bu sitelerden birinde bir polis oturuyor olabilir değil mi anneciğim? Polisin evi hangisi olsun?
Seç bakalım, bu ev mi olsun yoksa bu ev mi olsun? Aslında bak, bu evin burada da tam bir turuncu araba duruyor Deniz. Çok güzel denk gelmedi mi?
Geldim.
Değil mi? Geldi. Evet, hmm, bence polis nerede otursun biliyor musun? Burada otursun. Bak, getir arabayı. Sürerek gel buraya. Ben sana yer açıyorum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Girsin bakalım sitenin kapısından. Evet, buradan ben yardım edeyim mi?
İyi ama dersi gelmedi.
Evet, polisin evi bura olsun anneciğim, olur mu?
Altın oldu.
Kimin evi olsun? Kimi istiyorsun?
Sisiyorum.
Benim mi istiyorsun? Tamam, bizim evimiz olsun, tamam mı?
Bir de o, bir de o insan geldi. Al o insan.
Var mı başka polis araba?
Ha.
Varsa bulup getirebilirsin.
İki. Al.
Evet arkadaşlar, birkaç tane site oluşturduk. Evet, son, son dokunuşları yapıyor Deniz.
Bir anneciğim. Ne?
Aferin oğluma.
Anne.
Efendim.
Ayı ayında seni.
Efendim?
Ayı ayı.
Nereden anneciğim? Küçük arabalarını bulacaksın. Evet, o en alt dolapta anneciğim.
Ya da
O kutunun içerisinde.
al.
Evet, küçük arabalarını getireceksin.
Okuy.
Sonra bu evlerin önüne yerleştireceğiz.
Okuy içer. Okuy.
Aa, motor mu buldun? Bakayım.
Sen okuy.
Durabilir mi acaba? Deneyelim. Burada bir küçük ayakçığı olması lazım. Şöyle. Evet. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. İstediğiniz gibi içerisine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz.
Dergi.
Evet arkadaşlar, Deniz küçük arabalarını buldu.
Ama Cihan.
Evet, kırmızı an hangi evin önünde dursun anneciğim? O bizim arabamız olsun mu? Bizim evimizin önüne koyabilirsin.
Al, al, Cihan'ım.
Evet.
Ay, aku.
Evet, o araba bizim.
A.
Peki burada güzel küçük bir minnoş araba var. Bu nereye olsun?
Olur. A olur.
Tamam, burada da küçük minnoş bir araba var. Bu.
A olur.
Tamam.
Dinle el.
Peki bu motor? Bu da çok güzelmiş. Bu da bu evin olsun mu?
Olur. Ama arkası koku.
Tamam. Çok güzel.
Ama a a sevdim.
Yeşil beyaz bir motor.
Ama
Çok mu seviyordun? Buldun. Oynayabilirsin.
hmm, acı çektim.
Bu mavi araba da bu motorun yanında dursun.
Ama
Arkadaşlar Deniz'in bu motorlarını koyamadık. Olsun değil mi anneciğim?
Ama çiçek koyuyor.
Evet, evlerimiz de tamam, arabalarımız da tamam.
Çiçek koyuyor.
Tekeri mi döndü anneciğim? Wow! Bununla da buraya bir oturma bankı yapalım arkadaşlar.
Ama iyi.
Çok güzel olacak. Evet.
Ama ay. İşitler de. Bizi geldi. Şey geldi.
Deniz trafiğe yakalandı. Trafik çok mu Deniz?
İşitler.
Gelemiyor musun? Bunlar da banklar olsun. Tamam mı?
Koydum ben.
Oturaklar böyle. Sen arkadaşlarınla burada oturabilirsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir site yapmak istedik.
Kokuyor. Koku dedi kokuyu.
Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kokuyu.
Deniz anneciğim el salla.
Yine kokuyu.
Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.